Bismillah velhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, Büyük Tefsir Tarihi isimli eserimizdeki dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son dersimizin konusu Kur'an-ı Kerim'in açıkça veya işareten ihtiva ettiği ilimler idi. Bunlardan ilki tefsir ilmi idi. İkincisi hadis ilmi, üçüncüsü tevhid, yani diğer ismiyle ilmi kelam. Şimdi dördüncüsünde sıra. Dördüncüsü neydi? Fıkıh ilmi. Ancak biz fıkıh deyince sadece ibadetlerle alakalı bilgiler zannediyoruz. Yani abdestin farzı, sünneti, namazın işte farzı, vacibi, sünneti, müfsidi vesaire, sadece bunlardan ibaret zannediyoruz fıkıh ilmini. Halbuki fıkıh ilmi özellikle başlangıçta İslam'ın tamamına şamildi. Yani hem itikadi konular, hem ahlaki konular, hem ameli konular hepsi fıkıh ilminin içerisindeydi. Sonradan bu ilimlerle alakalı konular, meseleler genişledikçe işte akaid ilmi ayrı, ahlak ilmi ayrı, fıkıh ilmi yani amele taalluk eden konular ayrı bir ilmin konusu oldu. Ancak bunda da biz sadece ibadetlerden ibaret zannediyoruz fıkıh ilmini. Halbuki fıkıh ilminin içerisinde hukuk var, ceza var, siyaset var. Hukuk dediğimizde yani aile hukuku, ticaret hukuku, miras hukuku vesaire, yani ardında hukuk kelimesi taşıyan her alan buraya fıkha dahildir. Ve ceza konuları, işlenen suçlara verilecek cezalarla ilgili hususlar ve İslam'ın, İslam devletinin, ehli İslam'ın siyasetine ilişkin meseleler. Bunların hepsi, ne olur bunu unutmayın, fıkıh ve İslam sadece ibadetlerden ibaret değildir. Önce akide gelir, yani iman esasları gelir. Peşinden amel, ibadetler, hukuk, ceza hukuku, siyaset, bunun hepsi içerisindedir. Ve bunların hepsinde İslam'ın sözü vardır. İslam bunlarda söz sahibidir. Neden? İslam Allah'ın dinidir. Haşa Allah'a sen ibadetler hakkında söz sahibisin ama suç işleyene nasıl ceza vereceğiz ona sen karışamazsın. Sen ibadetler hakkında söz sahibisin ama biz ticaretimizi nasıl yapacağız, mirası nasıl pay edeceğiz, aile hukuku nasıl olacak, şu hukuk nasıl olacak, bu hukuk nasıl olacak? Sen bunlara karışamazsın, bunu biz hallederiz. Müslüman demez böyle bir şey. Diyorsak Müslümanlığımızı gözden geçirmemiz lazım demek. Peki bu alanlardaki birinci kaynak nedir? Bu meselelerin, prensiplerin en birinci coşkun kaynağı Kur'an-ı Mübin'dir.
Yani ibadetlerle alakalı meseleleri bulduğumuz gibi siyasetle alakalı meseleleri, ceza hukuku ile alakalı meseleleri bulduğumuz gibi sair hukuk dallarıyla ilgili mevzuları da Kur'an-ı Kerim'de bulabiliriz. En azından temellerini. Bu hususlarda bütün müçtehitlerin feyiz aldıkları en büyük hikmet kitabı Adalet Mecmuası Kur'an-ı Kerim'dir. Hiç kimse Allah'tan daha adil değildir arkadaşlar. Haşa ve kella. Kur'an Allah'ın kitabı değil mi? Elbette Allah'ın kitabı. O zaman bu Kur'an'da nasıl bir adaletten bahsediliyorsa onu uygulamak adalettir, zıttı ise zulümdür. Allah Teala'ya yapacağımız kutsal ibadetleri belirleyen, insanların karşılıklı görevlerini, haklarını her aklı selim sahibi kimsenin takdir edeceği ve benimseyeceği bir biçimde bildiren Kur'an-ı Azim'dir. Bak, her akıl sahibinin takdir edeceği şekilde demedi. Aklı selim sahibi. Çünkü aklı selim sahibi değilse yeryüzünde 8 milyar insan var diyelim ki yaklaşık. Bunların eğer aklı selim sahibi olsalardı hepsi bir tek Allah olduğuna iman ederlerdi. Ve onun son peygamberi Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem tasdik ederler. Ve Allah'ın gönderdiği bütün yasaları, kanunları baş tacı ederler. Dolayısıyla her akıl aklı selim değildir. Kur'an'da belirtilen bu haklar, görevler, ibadetler vesaire aklı selim sahibi kimselerin takdir edip kabul edeceği, benimseyeceği bir biçimde bildirilmiştir. Toplumsal hayatın olağanüstü bir intizam çerçevesinde devam edebilmesi için uygulanması gereken ceza esaslarını derin hikmetleri taşıyacak bir şekilde açıklayan yine şanı yüce Kur'an'dır. Müslümanların büyük bir kuvvetle, önemli bir şan ve şerefle yaşayabilmeleri için hayat prensibi olacak şeyleri emir ve tebliğ eden de yine Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim Allah kelamı olduğuna göre bunların hepsini emir buyuran, tebliğ buyuran Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Bu hususta yalnız mübarek bir örnek olması için ve e'iddu lehum mesteda'tum min kuvvetin ve min ribadil hayli turhibune bih.
Turhibune bihi aduvallahi ve aduvekum. Düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Savaş atları yetiştirin ki bu hazırlıkla Allah'ın düşmanlarını ve sizin düşmanlarınızı korkutup yıldırasınız. Ayeti celilesini okumakla yetiniyoruz demiş merhum Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri. Evet, yani şu ayetin dahi tefsirine baksak, şu ayette dahi Rabbimiz bir misal olarak getirdi bunu bize. Allahu Teala Hazretleri bu ayet-i kerimede Müslümanlara, düşmanlara karşı gücünüzün yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Yani düşmana karşı her zaman hazırlıklı bulunun. Takatinizin, gücünüzün, imkanlarınızın yettiği derecede, yettiği miktarda, yettiği seviyede hazırlık yapın. Kuvvet hazırlayın. Savaş atları yetiştirin. O günün şartlarında savaşlarda atlar elbette daha etkindi. Bugün o derecede etkin değil ama o günün atları bugün nedir? Tanklardır, uçaklardır, zırhlı araçlardır vesaire. İşte düşmanın elinde ne varsa veya o gün yaşadığın dönemde şartlar neyi gerektiriyorsa, İHA'ysa, SİHA'ysa, savaş uçağıysa, nedir, drone'sa, neyse, füze ise, ne gerekiyorsa hazırlanması gerektiği anlaşılıyor bu ayet-i kerimeden ve bu bir emri ilahidir. Müslüman hani ya Allah bize yardım eder deyip de hazırlık yapmadan yatamaz. Neden? Yardımını ümit ettiğimiz Allah bize o düşmana karşı hazırlıklı olmamızı emrediyor. Onun yardımını temenni ediyorsak onun emrine sarılacağız. Daha bunun gibi nice konular. Anne babaya nasıl davranacağız? Evladı iyalimize karşı nasıl davranacağız? Ticarette nelere dikkat edeceğiz? Siyasette nelere dikkat edeceğiz? Aklınıza gelen dünyada huzurlu yaşamak için ihtiyaç duyduğumuz her meselede konulmuş kanunlar, yasalar, emirler, nehiler veya tavsiyeler, teşvikler vardır Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim sadece namaz, abdest, oruç, hac, zekatı anlatan bir ibadet mecmuası değildir. Onlar da vardır Kur'an'da ama hayatın her safhasında gerekli olan kural, kaide, kanun, yasa, hükümlerde Kur'an-ı Azim'dedir ve Müslümanların topluca Allah'ın ipine, Kur'an'a, Allah'ın yasalarına, Allah'ın kanunlarına dönmesi ve sarılması hayati bir öneme sahiptir. Allah bu hususta Hatamızı, kusurumuzu, eksiklerimizi affeylesin. Günahlarımızdan vazgeçip, hatamızdan vazgeçip kendisine ve kitabına dönenlerden olmayı nasip eylesin. Amin. Bir dahaki dersimizde usulü fıkıh ilmi nedir? Ondan kısaca bahsedecek bize. Allah nasip ederse fıkıh başka bir şey, usulü fıkıh başka bir şey. İnşallah bir dahaki dersimizde ne olduğu hakkında buradaki bilgileri birlikte paylaşırız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.